Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat siyah olacağım. En sevmediğim renk siyah. Ama bakalım bugün nasıl geçecek. 24 saat siyah olacağız. Tabii rengim, ten rengim siyah olmayacak. O kadar da değil. O kadar da abartmayalım. Göz rengimi, yani siyah göz rengi yok. O yüzden kahverengi yaptım. Ama siyah kaş var. Siyah kaş var derken siyah boyayabiliyoruz yani kaşımıza. Arkadaşlar bugün oda yapmayacağım. Bugün oda yapmayacağım. Çünkü siyah bir koyacak bir eşyam olmadığından dolayı, siyah da boyayamadığımdan dolayı siyah yapamıyorum. Biz de oda yapmak yerine geçeriz. Bir şeyler alırız. Farklı şeyler alırız. Daha birçok şey alırız. Elbise alırız. Sonra bakım ürünleri falan alırız. Sıkıntı yok. Çünkü bugün <laughs> siyah bir oda yapamayacağız. Dediğim gibi çünkü hani siyah bir şey yok. Şu anda bayağı güzel siyah oluyoruz. Etek ne kadar güzel. Etek çok hoşuma gitti. Şimdi ben çok tatlış oldum bence. Sonra bunu da giyelim. Evet, harika. Arkama da bir tane böyle bir şey takmak istedim. Bence çok tatlış oldu. Bence güzel oldu, evet. Şimdi gidelim. İlk dondurmamızı yapalım. Bakalım siyah bir dondurma yapabileceğiz mi? Bence yapamayacağız. Ama olsun. Biz de farklı şeyler yaparız. İlla siyah şeyler yapacak. Yani illa yani Allah'ım söyleyemiyorum. Ben bugünlerde <laughs> konuşamıyorum. Siyah yapamasak da farklıdan yapabiliriz yani diye düşünüyorum. Ama ben neyle siyah yapacağım daha onu bilmiyorum. Neyle siyah yapacağım ben? Neyle yapacağım siyah? Hiçbir şeyle. Bununla kahverengi oluyor. Bakın. Kahverengi <laughs> yapacağım. Ama yemeyeceğim. Böyle kahverengi oluyor çünkü. Bakın kahverengi. Çünkü siyah bir şey olmadığından dolayı siyahla bir dondurma yapamıyorum. Siyah renkle. O yüzden dondurma yapmayacağız. Ama dondurma yerine ne yapacağız? Bugün vallahi enerjim alt üst oldu. Çünkü dondurmayı yemiyorum. Oda yapamıyorum. Ama çok güzel bir şey yapabiliyorum. Siyah bir rujumuz var. Bakın siyah bir rujumuz var.
Buraya bakalım. Burada neler var? Siyah bir tarağımız var. Sonra o kadar <laughs> yani. Daha bulacağım ben siyah, daha bulacağım. Neyse şimdilik bunları alalım. Benim karakterim, benim siyah karakterim nerede? Gel bakalım siyah karakterim. Şimdi dudağına, oo, çok güzel oldu ama ya. Bu tarak geçmiyor. O yüzden bana bir şey verebilir misiniz acaba rica etsem? Şimdi biz birinci kattaysak, biz ikinci kattayız. İkinci kata çıkalım. İkinci katta neler vardı ya? Hiç hatırlamıyorum. İkinci katta neler vardı hiç hatırlamıyorum cidden. Ne vardı ya ikinci kat? Heh. Oyun alanıyla teknolojik aletleri, siyah bir teknolojik alet bulabilirsem dedim. Bir bilgisayar. Aa. Bir kamera şeyi. Aa. Ve harika bir şey. Ne onun adı? Ay her şeyi unutuyorum cidden. Tek renk morda niye ben bunu kullanmadım? Hiç bakmadım çünkü. Kutuya aldırış etmeyin. Kutu çok önemli değil çünkü. Hop. Evet. Şimdi buradan gidebiliriz. Oyuncaklara gelelim. Oyuncaklardan siyah bir oyuncak var mı? Burası niye böyle olmuş ya? Bütün hepsini bitirdim mi oyuncaklarımı diyeceğim de o kadar da almadım ki ben. Ne çıksın siyah bir şey. Bayağı siyah bir şey çıktı. Çok şaşırdım. Çok siyah bir şey çıktı cidden. Buradan da üzüntülü üzüntülü çıkıyoruz. Şimdi neye geçelim? Buradan çıkalım artık. Çünkü 3. katta pek bir şey yok arkadaşlar. Pek bir şey yok derken şey yok. Neyse söyleyemedim. Ne alalım? Bir şey kalmadı. Siyah şapka alalım. Ay, ben siyah şapka alalım dedim. Ama nereye girdim? Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın. Siyah şapka alalım dedim. Yanlışlıkla kaykaycıya girdim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Hemen tempomuzu düzeltelim. Hemen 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 tempomuzu düzeltelim. Evet. Pek düzelmiş gibi durmadı. Yani yapamadım ama olsun. Siyah. Oo, şapkaya bak. Siyah şapka. Siyah var. Hop. Bir tane daha siyah gördüm. Hop. Ama bu değildi ya. İstediğim bu değildi. Ama yok ya, bu gri olmuş. Gri tam değil. Tam kızlara uygun bir şapka. Evet, bir sürü şapkam oldu. Oh yeah, çok güzel. Bu arada şapkaların hepsi çok hoşuma gitti. Şimdi deneyelim. Ben olmadı. Oo, bence güzel. Bence bu da güzel. Ya bu da güzel. Yok ya, bak bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bunlar kalsın. Bunları ben beğenmedim. Buna bakalım. Bu da güzel değil ya. Bu ne? Bu güzel. Şimdi bu güzel. Ama ben en çok bunu yakıştırdığım için bunu koyacağım. Bunları da alalım. Adam <laughs> diyecek mi? Adam diyecek şimdi. Çalışan adam diyecek ki bu hırsız mı, ne yapıyor ya? Neyse, hiç aldırış etmiyoruz. Devam ediyoruz. Başka ne yapabilirim ya? Başka ne yapabilirim cidden? Şu anda bir şey. Siyah bir şey alalım. Sprey. Saç spreyi. Sonra gidelim arkadaşlar. Bakın hemen bir açıldım. Açıldım. Siyah bir sprey yok mu? Ya siyah sprey lazım. Bu ne? Siyah sprey. Siyah sprey yok. O zaman gidelim arkadaşlar. Normal sprey alalım. Yani nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Buradan siyah spreylerimizi alalım. Sonra duvara bir resim çizelim. Nasıl olacak, çok heyecanlıyım. Burada siyah üstler varmış böyle. Evet, üstler varmış böyle. Ama üstüm var. O yüzden biz bence hemen gidelim. Bu ne ya? Bu ne be? Hemen sil. Hemen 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 hemen. Hemen siliyoruz. Böyle. Böylemsi. Burada mavi balon kalmış. Ve burada niye böyle bir... Hepsini dağıtmışım. Evet. Siyah spreyimizi aldık. Hop. Hop hop.
Hayır, ben bunu istemedim. Bunun siyah olduğuna emin miyiz? Hop, çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum şu anda. Hop. Hop. Bence çok güzel gidiyoruz. Hop. Çok güzel bir şey yazdım. Siz de buna uyarsınız. Beni de çok sevindirmiş olursunuz. Şimdi gelin çizimimize başlayalım ama bunu şey yapmayacağım. Silmeyeceğim. Hop. Madem balon alamadık, ben de buraya balon çizerim. Bu arada çizemedim. Ama çizerim. Yani çok zor bir şey değil çizmek. Balon bir tane. Bir tane balon çizmek bu kadar zor olamaz. Hemen çiziyorum. Hemen. İyi izleyin şimdi. Nasıl güzel çiziyorum. Ama ilk içini boyamam lazım. Evet. Bu şekilde içini boyadım. Şimdi. Hop. Hop. Tabletten çok zor oluyor şu anda çizmem ama olsun. Ve balonum. Şuraya da bir tane gülen yüz yapalım. Hop. Hop. Ve ağzında yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi alalım. Bence çok güzel bir siyah bir karakterimiz oldu. Hemen şöyle şuraya tripodumuzu kuralım. Evet. Şu yeşil şey alalım. Bunları alalım. Hepsini alt at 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 at. Sırf bu video için hepsini atıyorum. Defol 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 defol. Şimdi bunları buraya koyacağım. Bunu içine koyacağım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.